Evet arkadaşlar, yine sokaklardayız sizinle. Bugün de evsiz bir amcamızın hayat hikayesini dinleyeceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
E, amca isim neydi?
Ferit.
Ferit abi, sokakta kalıyorsun galiba. Hangi cami abi?
Fatih Camisi.
Abi bize kısa bir hayat hikayeni anlatabilir misin?
Neyi anlatacağım ki? Anlatacak ne var ki?
Yaş kaç?
Yaş altmış.
Yani altmış yaşına kadar neler yaşadın? Ne yaptın? Hangi işlerle meşgul oldun? Sonra neden dışarıda kaldın? Sokaklarda kaldın?
Vallahi kardeşim benim hayatım zaten inşaatlarda geçti. Ya çile içinde, şey içinde, başka bir şey yok yani, ne olacak? Oradan oraya süründük. Sağ olsun ailenin yüzünden, pisliği yüzünden dışarıda kaldık. Yaranamadık yani. Ne kadar iyi olduysak kötü biz olduk. Yani benim dışarıda kalmamın sebebi ailedir. Ana baba kardeşlerdir. Başka bir şey yok.
Nerelisin abi?
Ağrı.
Ağrı'da. Peki abi e, evlendiniz mi daha önce?
Yok anne, anne baba neye evlendi? Evlendirmeden bizi dışarı attılar yani. Hiçbir şey de ver, şey vermeden. Yıllarca çalıştık, süründük, onlar yediler. En sonunda da tekmeye vurdular bize.
Neden peki? Sebebi nedir?
Sebebi ne olacak işte? Babanın içkiciliğinden. Yani düşünmüyor yani. Çocukların düşünecek şeyi yoktu yani. O dedi ama getirin, çalışın eşek gibi getirin bana, ben içki içeyim, ağalık yapayım. Ha. Zamanda zaten kumar ayakları. Ha, en sonunda zaten içki şeyinden dolayı. Kardeşlerimin de pisliği, yalakalığı. Yani dedik yani çalış, hiç gezme yani. Gece gündüz çalış, getir bana ver, hiçbir şey yeme. Ben Kıbrıs'ta kaldım. Ölümle pençeleştim. Bir tanesi arayıp da sormadı ne oldun diye. Haberleri de vardı yani.
Peki şu anda nerede ikamet ediyorlar abi?
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Benim bildiğim kadarıyla Dilovası'nda ama boş hikaye yani.
Peki senin burada ikamet ettiğini biliyorlar mı?
Biliyorlar.
Yani e, dışarıda kaldığını biliyorlar mı?
Hepsi de biliyor. Yani geldim ben dış, e, iki bin on yedide geldim ben. Bir kardeşim öldüydü ufaklarından. Onun için geldim. Dediler işte gitme, kalacağım burada. Ev var, yurt var, bilmem ne var. Ya en sonunda bir baktım Ramazan'ın ortasında al çantanı çık git. Seni burada istemiyoruz dediler. Ne olacak yani o kardeşin olacaktan sonra ne olacak? Baba dediği zaman baba Evladını şey yapacak, ayrımcılık yapmayacak.
Diğer kardeşleriniz şu anda evli mi abi? Aynı evde mi yaşıyor babanızla ailenizi yoksa evlendirdiler mi onları?
Vallahi ana ölmüş, bilmiyorum artık ne şeyse. Baba da yaşır mı yaşamır mı bilmiyorum, aynı yerde kalıyorlar.
Kaç kardeşsiniz?
Vallahi toplam ne bileyim ben, sekiz, on iki mi işte ölenler de hariç. on iki kişi.
Peki yani bir tek sizi mi böyle dışarıya attılar, dışladılar?
Ya beni dışladılar, bir tanesi, bir kardeşim daha vardı. Onu dışladılar. Gerçi o ayrı şeyde de aynı yer bölgede ama o ayrıdır yani. Onu dışladılar. Bir tanesi var herhalde soytarılık yapıyor. Onu dışladılar. Diğerleri de zaten hepsi birden. Zaten bütün şeyler hepsi onların şeyinden oldu ya. Eşek gibi çalıştık. Benim paramla yuva sahibi oldular.
Kardeşler arasında en büyük sen miydin abi?
Yani büyümen.
Tabii onlar ufakken çalıştın, baktın onlara.
Ya benim paramla zaten o şeyleri, oradaki dil havasında gelindi evi, arsını şeyleri, yiyeceği, içecekler hep benim paramla. Ben çalışıyordum. Ben hep inşaatlarda kaldım. Ben gece bile gelmiyordum. Yani inşaatta kalıyordum. Ben eve bile uğramıyordum. Çalıştık, onlar yediler. Hiçbir şey yok. O babadan ne hayır gelecek? Baba mıdır o? Kardeşler şey olacak da kardeş midir o?
Peki abi hayatınızda en unutamadığınız an hangisidir? Hangi yaşınızdır? Hangi yaşınız güzel geçti en çok?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yaşım yüze geçmedi. Gözümü, gözümü açtım ben, tamam mı?
Kaç, kaç yaşında?
İlkokuldan sonra hep ezildim, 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 ezildim. Başka bir şey yok. Hiçbir şeyden de şey almadım. Sabrettik, sabrettik, en sonunda da olan oldu işte.
Peki kaç yaşında dışarıda kaldınız abi?
Vallahi doksan ikiden beri dışarılardayım ben.
Ondan sonra gün yüzü göremedim diyorsun.
Vallahi ondan, ondan önce de gün yüzü görmedim. Ondan sonra da hiç gün, gün yüzü görmedim. Yani. Hep gurbetlerde işte. Kıbrıs'ta kaldım biraz. Geldim buralarda dolanıyoruz işte.
Burada nerede kalıyorsun peki abi?
Ne Fatih Camii'nde.
Camide yani böyle bir yorgan mı var nedir? Yani bir oda mı var?
Battaniyemiz var. Battaniye dışarıda kalırız. Bu bas, e, Fatih şeyin camisinin bahçesinde var. Banklarda yatıyoruz. Böyle banklarda yatıyoruz. Her şeyden dışarıda kardeşim. Bizi şeyden, bizi insan yerine koyan yok yani. Yani bu devirde öyle olmuş ki artık yani bizi şey yok yani. Bizi insan yerine bile koymuyorlar.
Biri sizi işe çağırsa falan çalışabilir misiniz?
Aha. Neye çalışacağım? Ya çalışabilecek miyim yani? Yetti işte. Ha, kaza geçirdik. Motor geldi vurdu, sakat kaldık. Ha, çalışamıyoruz işte. Ha, rapor alacağız.
Çalışamaz vapur mahkeme şeyi için. Yani biraz sigortamız var dedik şey yapsın da mahallenin emekli olan diye. Gittik hastaneye. Bizden bin iki yüz lira, bin üç yüz lira para istiyorlar. Bana o raporları vermek için bin iki yüz lira para istiyorlar.
Ferit abi, sana yardım yapmak isteyen seni nasıl bulabilir? Neredeyiz şu anda? Söyler misin herkese? Herkes de bilsin.
Sana söyleyeyim mi? Ben Fatih Camii'nde kalırım. Fatih Camii'nin o arka kısmı yok mu? Havuzlu. Ha, havuzun hemen yanında orada kalıyorum yani. Yani ve o ön taraf değil. Arka tarafta. Havuz var. Orta kısımda. Orada kalıyorum. Gelirseniz oradayım ben. Başka bir yere gittiğimiz yok. Gündüz zaten geziyoruz. Saat dokuzda falan, dokuz, dokuz çeyrek geçe orada oluyoruz zaten.
Bu bulunduğumuz alan Saraçhane.
Evet, Saraçhane. Allah buralarda zaten genelde işte oraya, şurada at pazarında bir kahve var. Yani orada otur, orada oturuyoruz işte. Paramız olursa orada oturuyoruz. Parklarda, şeylerde geçiriyoruz zamanı.
Siz değerli kardeşlerimizden yardım yapmak isteyen olursa gerek derneğimize ulaşabilir, gerek Ferit abi kendi adresini sizlere bildirdi. Ee, inşallah Ferit abiye yardım yaptıktan sonra da bir sonraki videomuzu çekmek istiyoruz. Kendisi de izin verirse tekrar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.